Evet, 2025-2026 futbol sezonumuz hafta başlıyor. Siz de birinci amatördesiniz.
Evet abi.
Nasıl bir hazırlık süreci geçti? Maçta neler söylemek istersiniz?
Abi öncelikle teşekkür ederim abi. Bizi bugün yalnız bırakmadın, buraya geldin. 2025-2026 sezonuna sıkı bir şekilde hazırlanıyoruz. Bu sene hedeflerimiz doğrultusunda ilerlemeye çalışacağız. Yani ekibimiz çok iyi. Aramıza yeni katılan arkadaşlar var. Hani ben bu takımda eskiyim. Geçen 200 senedir oynuyorum. Ama bu sene ekibimiz gerçekten çok iyi. Yeni katılan arkadaşlarımız da kaliteli oyuncular var. Hedefimiz nasip olursa yukarılar.
İlk maç Karayağaçlılar, değil mi?
Evet abi. İlk maçımız Karayaşlar deplasmanıyla başlayacağız. Nasip olursa haftaya. Yani rakibimizi çok tanımıyoruz ama yani iyi takımdır yani hani şey yoktur. Onlarla inşallah iyi bir maç çıkaracağız.
Ama ilk maç her zaman zordu, değil mi?
Evet abi, ilk maç her zaman zordur. Yani takım olarak iyi hazırlanıyoruz. İlk maça da iyi bir şekilde çıkacağız. Nasip olursa kazanmak istiyoruz.